Dur Tolu'yu açayım. Tolu izleyelim, GG Drop yapalım, sonra oyun geçeriz en kötü. Hadi bakalım.
Story attım. Dedim ki ilk mesaj orospu çocuğa orospu çocuğu aldım ağzıma diyen var. Abi yarrağını yiyeyim. Hocam. Allah'ım mucize arıyoruz. Komik bir şaka.
Zor.
Keşke götünle yapsın.
Nereye dönersen dön. Poponu arkanda.
Ay senin ben popo. Vantilatör çekicisi isteyen var.
31.
Kaybedecek hiçbir şey olmayan adama ne denir? Orospu çocuğu.
Adamı niye söndür?
Yarrak.
Omeg'le videosu çek. Siktir git.
Ne haber?
Bak bu amına koyduğumda arkada ne çalıyor? Saz DJ remix.
Messi'ye sormuşlar boyun niye kısa? Messi demiş ki sana ne orospu çocuğu.
31.
Oğlum siz aptal mısın?
Fıkra yok mesaja bak diye ses atıyorum.
Senin ben amına koy.
Cu hangi cu?
Ananın am. Hocam ayıp ettim biraz.
31.
Oğlum sen aptal mısın?
Bir gün palyaço varmış, bütün alemler güldü.
Ay palyaçonun anasını.
Nereye dönersen dön. Popon
Ay sizin poponuzu.
Abi bir tane adam donmuş, karısı aklet.
Aklet.
Abi bu arada burnunu sikeyim ya.
Senin ben ananı Hangi cu?
Cu.
Ananın Oy eyvallah.
Ananın amcu.
Aydın sen. Senin ananın amcu. Bana mı söyledin?
MSN mırç zurna eline vereyim de oyna.
Bir adam varmış, sokakta yürüyormuş, ölmüş.
31.
Abla dalga mı geçiyorsun bizde? Bak bak bir de 10 kere söylemiş. Siktir git. Hocam saçlarını hangi
Bir gün Buffon demiş ki defansa Thiago Silva'yı, Ramos'u, tüm stoperleri koyun. Kaleye de Noel'le beni koyun. Kimse gol atamaz. Ama karşı takımda Ronaldo olmayacak. Messi'nin annesini sikeyim.
Ya ne alaka ya, ne alaka?
Tolunay'a sormuşlar burnu neden bu kadar büyük?
Hadi laf sokayım.
O da durur mu, yapıştır mı cevap?
Sok.
Çünkü ben bir orospu çocuğuyum.
Senin ben ananın amına koyayım. Orospu çocuğu. Kolaymış. 31. Güzel şaka anlıyorsun hocam. Dur bu çok gülmüş. Bunu çok merak ettim. Deveye sormuşlar.
Sormuşlar boynun niye eğri diye. Demiş ki götüme Tolunay'ın burnu kaçtı.
90 60 90 ah sana bir soksan.
Bana mı diyorsun aptal orospu?
Abi sana bir haberim var. Bir adam varmış ölmüş. <laughs>
Oğlum bir adamın ölmesi komik mi harbi? Şimdi sikeceğim size.
Geçen gün file çorap aldım, zürafayı almadım.
Bak ikinci şaka güzelmiş ama ben bir 10 dakika bekledim. File çorap almış, hani fil hayvan olan file zürafaya bokum klasmanında bir şaka. Yeni yazan tosun okuyana kosun. Vay orospu çocuğu.
Bir adam varmış Tolu. Yatmış tamam mı, uykusu gelmiş. Sonra karısı da tekne.
Hepinizin psikoloğunu
Ulan ben bunu görseydim çok güzel bir hikayem vardı da.
Vallahi.
1.
Ya sen de Muhammed Sait Peçenek ne yapıyorsun oğlum?
Ağlama Tolu, ağlıyorsun bak.
Şeye benziyor lan sesi. Sen aklına ona benzemiyor mu?
Lan Tolu kafa atarım lan sana.
Ona benziyor lan.
Lan bu ses kaydını.
Vallahi ona bak pezevenk demiş amına koyduğumu.
Tolunaycım. Bir İngiliz, bir Alman, bir Türk.
Üçü de senin götünü biraz yükseldim hocam, devam edelim.
Bir de anan bir uçağa inmişler.
Bak orospu çocuğu anan diyor. Ne gülüyorsun lan, şaka yapsana pezevenk. Oğlum şaka yapsana.
Ya reis sen yani cidden <laughs> adamsın ya.
Ya amcık şaka yap şaka.
Ninem yolda iPhone 11 bulmuş ama tuşlu değil diye çöpe atmış. Zor.
Senin ninenin aklına
31.
Bak aptala bak ya, yine aynı şaka ya.
Zor.
Ananızın şimdi ya çok yakışıklıyım ananız.
Abi sesim niye böyle sorgulama, az önce uyandım amına koyayım ya.
Senin götüne kaktüs girmiş olabilir.
Abi ne şakası amına koyayım, yeni uyandım.
Senin ben uykunu. 4 tane ses kaydetmiş, dördünde de yeni uyandım. Anladık amına.
2 tolunay kaç tolunay eder? 2 tolunay.
Hayat olmuş yaşam yaşam amınıza koyayım sabah akşam. 31.
O kadar belli ki.
Kuşa sormuşlar ne kadar yem yersin? Demiş 1 kilo. Koyuna sormuşlar ne kadar ot yersin? Demiş 1 ton. İneğe sormuşlar ne kadar sıçarsın? Demiş mö.
31.
Ya lan.
Nasrettin Hoca bir gün gölü mayalamaya gitmiş, tamam mı? Sonra demiş ki bir tane adam.
Tamam mı?
Hoca ne yapıyorsun gölü maya tutar mı? O demiş ki sana ne amına koyduğum.
Bana inandırıcı geldi. Daha komik bir şey bulamazsın ya. 30 %85 31 ya. %85.
31.
Ananın amına.
Antik gizemlerde hava nasıl eser? Tarihi eser.
Bu bizim kitle. Ses tonundan anladım.
İrfan seni meczup olarak görüyorum.
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Ne?
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Ne?
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım. Ne?
Lastik gibi uzarım bir yakanı uzarım.
Ne?
Lastik gibi Uzarım bir yakanı uzarım.
anlamadım ben de.
Berkay siktir et konuşmayı öğren ya. Ben bile daha iyi konuş.
Abi imam bayıldı yaparken imam bayıltıyor muyuz?
Arkadaki benim tepki verdi. Ananı sikeyim, kamera göğe bakıyor. Kamera göğe bakan. Bok klasmanında bir şakadan.
Şampiyon Fenerbahçe.
Ya siktir git oğlum, yapmayın şunu ya.
Bir gün köyün birinde bir palyaço varmış. Bütün insanları
O palyaçonun ben anasını
Abi Temel yüzme yarışından önce doping almış, sonra da belli olmasın diye sonuncu olmuş.
Gerçek şakalar da bir komik değil ama.
Adamın biri güle sormuş ki senin neden dikenin var? Gül de demiş ki.
Arkada temizlik yapıyor annesi, bu bana şaka yapıyor. Bak şakanın da bokluğa bak.
Sana ne orospu çocuğu.
Şakanın bokluğa bak. Ses kaydına bak amına koyayım, götüne sokma.
Adamın biri insan kaçakçısıymış. İnsanları götürürken polise yakalanmış. Polise ne taşıyorsun diye sormuş. Adam mal demiş. Ondan sonra biri çıkıp şey demiş. Biz mal mıyız lan demiş.
Polis de demiş ki mal olmasan çıkmazdın zaten demiş. Mal bu işte.
Yani polis çeviriyor ya. Kim mal?
<laughs> Abi şimdi ben bir kız var, sonra o kız ne yaptı biliyor musunuz? Sürekli benim postlarıma, hikayelerime.
Emir sana yumruğu bir koy.
31.
Tövbe estağfurullah. Yüce Rabbim bunlar neler?
31.
Ay ananın amına koy.
Herkesin kulağına küpe olabilecek bir atasözüdür.
31 diyecek.
Yumurta yiyelim, ete para vermeyelim. Birbirimizi sikelim, göte para vermeyelim.
Beyler işemeye gidiyorum, işemeye.
Ben işemeye gidiyorum ben.
Bir zamanlar bir palyaço varmış, herkes gül.
O palyaçonun ana...
32'nin bir eksiği kaçtır? 31.
Bak bir de adeta beyin gerektiren... Ramazan metroda mısın amına? Ramazan senin ben amına aldandım sana biliyor musun? Çocuksu güzelliğine aldandım.
Şaka.
Bak aptal amına.
31.
Ya bir de 31 demeden önce böyle 5 saniyelik boşluk var ya, orada var ya Mike Tyson bir tak. Abi çok yakışıklısın dedim.
Abi çok yakışıklısın.
Abi sence ben yakışıklı.
Amına.
Tolu bugün Dursun'la Temel bir odada yatıyor. Odanın içine sonra arı giriyor. Bu arıyı işte arıdan işte korkuyorlar. Yorganın altına yatıyorlar. Dursun giriyor. Temel arıya vurmaya çalışıyor. Arı sonra dışarı çıkıyor camdan. Dursun ayağa kalkıyor falan. Çıkıyor yorganın altından. Sonra içeri bir tane daha arı giriyor. İkisi bu sefer yorganın altına giriyor. Arının çıkmasını bekliyorlar. Dursun kafayı çıkartıyor, bakıyor. Arı dışarı çıkmış diyor. Sonra
Siz Fadime ile Temel'in gerdek hikayesini biliyorsunuz mu?
Ya sen ne diyorsun bro?
İçeri giriyor.
Bilmiyor musun?
Anlat bakayım.
Bilmiyorsunuz mu harbi? Biliyorlarmış oğlum.
Tekrar yorganın içine. Temel kafayı çıkartıyor, bir bakıyor içeriye ışık böceği girmiş. Diyor ki ulan Dursun abi bizi el freninden aray.
Bir gün bir adam varmış. Ölmüş.
Siz çok rezil homofobik insanlar.
Abi itfaiyecilerin kemeri neden kırmızı biliyor musun?
Biliyorum.
O kadar boru sana girse sen de kırmızı.
Bak işte mala bak.
Abi merhaba. Bir palyaço varmış, o da benim.
Şaka kısa ve net. Ben çok inanılmaz beğendim.
Dolunay bir tekerleme vardır bilir misin? Dal salkar, mal kalkar, mal kalkar, dal salkar. Şimdi siktir git. Mına sok.
Hocam sen de çok bilmiyor gibi.
Abi gel birlikte burnumuzu yaptıralım. 10.000 TL olmuş, ucuza kapatırız.
Emojiler şöyleyse arkadaşlar komik değil. Benim mallığım. Şu iki tane emoji varsa basmaman gerekiyordu. Çok özür dilerim, benim mallığım. Atasözü oluyor mu? Hocam sen geç kaldın hocam ama oluyor tabii, ne istiyorsan.
Abi öncelikle benim de burnum seninki gibi büyük. Arkadaşlarım hep Taşaku, Talat ve Ondan dolayı halini anlıyorum.
Mervan'a benziyor.
Favori YouTuber'ımsın.
Amına koydum, şaka yap, şaka.
Abim ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım.
Ananın amı.
31.
Ya şimdi harbi 31.
31.
Senin ben amına.
Abi sen aldın mı?
<laughs> Neyi?
Zıt Erenköy.
Lan oğlum 10 numara şaka. Bartu Dedeoğlu'nu engelliyoruz.
Bir gün bir kedi yolda yürüyormuş, sonra karşısında köpek görmüş, ananı sikeyim deyip kaçmış.
Gerçeklik payı var gibi geldi.
31.
Yankılı vermiş bir de amına koydu.
Nasrettin Hoca kızına demiş ki git ekmek al. Sonra kızı tamam baba deyip ayakkabılarını giymiş. Ayakkabılarını giyerken Nasrettin Hoca bir koymuş kızın kafasına. Kız demiş ki baba neden vurdun? Nasrettin Hoca da demiş ki ya tutarsa.
Temel bir gün evlenmek istiyor, tamam mı Mert?
Tamam.
Köyden eli yüzü düzgün Fadime'yi buluyor. Namuslu bir kız bulmak istiyor. Fadime'yi buluyor. Ondan sonra Fadime de tabii bu işleri olayları bilmiyor kanka. Hani biliyorsun az sonra neyden bahsettiğimi.
Tamam.
Temel de şey diyor işte, Fadime diyor bu pipi diyor, bak diyor. Bunun hani anladın sen, orayı da anladın. Hikaye anlatış şekline bak amına koyayım. Üşeniyorum anlatmıyorum ya. Ondan sonra işte birlikte oluyorlar Temel'le. Temel ertesi gün bir daha birlikte oluyorlar. Onlar diyor ki Temel diyor. Fadime diyor bu ne diyor. Fadime diyor ki pipi diyor. Ondan sonra böyle 2 3 4 filan da devam ediyor bu, tamam mı? Ondan sonra Temel diyor ki ulan artık bu bana pipi denmesinden hoşlanmıyorum diyor. Tamam mı? Dinliyor musun beni? Alo.
Tamam.
Chat dinliyor musun beni?
Sendeyim.
Tamam mı?
Sendeyim.
Ondan sonra Temel diyor ki bak diyor Fadime bunun adı aslında pipi değil diyor. Bunun adı yarrak diyor. Fadime de diyor ki sen yarrak görmemişsin.
31. Ya siktir git.
Bir gün öğretmen 3 kişiye soru sormuş. Demiş ki bugün okuldan sonra ne yapacaksınız?
Seni.
31.
Ya
komik değil mi lan bu? Komik değil mi bu? Ben de komik demedim ki zaten. Ben hikaye anlatacağım dedim amına koyayım.
Oğlum siz aptal mısınız?
Bir gün bir Temel'le bir Dursun şeye girmişler kralın bahçesine. Meyve çalarken yakalamışlar onları.
Bence buradakilerden daha iyiydi bence yani.
Sonra götürmüşler kralın karşısına. Kral da demiş ki en sevdiğiniz meyvelerden 30 tane bunun getirin. Temel erik getirmiş 30 tane. Hepsini demişler ki götüne sok. Ondan sonra dur gülüyormuş sokarken. Sonra demişler niye gülüyorsun? Bu kadar.
Bayıldı amına koyayım. 31 daha mı komikti? Doğru diyorsunuz.
Sanki bunun bir devamı olmalı sanki.
Tolunay abi sınava girdim, kolay sanmışım, halbuki Fanta'ymış.
Bak bu da sıçıyor. <laughs> Şakayı bir yapamıyor. Kolay sanmışım halbuki Fanta'ymış. Kolay değilim. Sınava girdim kolaydı sandım Fanta'ydı. Gibi olabilir hocam. Beni de kendine benzettin ama.
Kaybedecek hiçbir şey olmayan insana ne denir?
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Hocam nasıl biliyor? Bence güldün.
31.
Amına koydum 31.
31.
Doğrudur hocam. Bir de sıçıyor bu büyük ihtimal. Yan...
Abi en komik şaka direkt. 31.
Arkada da ezan okunuyor.
31.
Bak bunun da arkada kuş ötüyor.
Abi.
31.
31.
Doğrudur hocam.
Abi bir adam berbere gitmiş. Berberle sohbetleşiyorlar. Selamun aleyküm aleyküm selam diye. İşte gel otur tıraşını edeyim senin diyor. Adama soruyor. Berber soruyor müşteriye. Diyor ki nasıl yapayım senin saçını diyor. Adam da diyor ki müşteri. Yanları al üstü kalsın diyor. Sonra berber de tıraşı bitiriyor. Al istediğin gibi oldu mu kardeşim diyor. Yanları aldım üstü de bıraktım diyor. Sonra adam parayı ödemeden <laughs> kaçıyor. Çünkü niye biliyor musun? <laughs> Yanları al üstü kalsın diyor yani paranın üstünü bırak.
Ananı avradını.
Sana beni öneren YouTube'un amına.
Ne haber lan? Abilerin abisi.
İyi kardeşim benim, eyvallah. Real Aykut.
Ne yapıyorsun?
Seni.
Canını yerim canım.
Eyvallah. Yarrami.
Zidane'a sormuşlar saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun demişler. O da demiş ki nerem doğru ki?
Oo hocam. Bu çocuğu da bir engellemek lazım. Bu zararlı bir çocuğa.
Ahmet Çakar normal birisi mi?
Lan Tolunay Reis, cevap vereceğim mi mesajlarıma? Videolarını izliyoruz abi. Benle PUBG Mobile oynar mısın?
Ay ananın amına koyayım.
Geometri seven Pikachu'ya ne denir?
Ananın amcuğu.
Dik
<laughs> Yaklaştım yak.
Abi şaka istemişsin. Biz de seni kırmadık. Düşündük taşındık bulduk bir tane. Çok güleceğine eminiz.
Ya siktir 31 diyecek bak, dinlemedim bile. Umrumda değil gerçekten.
Bir gün bir palyaço varmış, herkesi güldürmüş. Bir gün bir adam.
İki tane Kürt ovada
Aa!
Abisine diyor ki abi ben ateist oldum diyor. Adam da diyor ki abisi harbi mi lan diyor, çocuk da Allah çarpsın diyor.
Bir adam varmış, doktora gitmiş, çok üzülüyormuş. Bu doktor benim.
Senin keşke palyaço anlatsaydın. Seninki daha kötüymüş.
Abi zevk alıyorum.
Bak mala bak, bu ne diyor oğlum, bunlar ne diyor?
Bir gün bir adam aslana sormuş ki sen günde ne kadar et yersin demiş. O da demiş ki ben günde 1 kilo et yerim demiş.
Bu şakayı aldık kanka.
Sonra bu adam gitmiş koyuna sormuş sen günde ne kadar ot yersin O da ben günde 1 kilo ot yerim demiş.
Mö demiş. Tabi koyun mö demez.
Gitmiş ineğe sormuş sen günde kaç litre su verirsin, süt verirsin demiş.
demiş. Mö.
O da mö.
Aynen. Kanka siktir.
Yani bir PES videonda tanıdım. Açıkçası ilk videoda hiç hoşuma gitmeden amına kodumun oldu. Ama sonra neyse.
Orospunun çocuğu.
Abi sen direkt bunu başlasan olmaz mı?
Bak işte mala bak ama.
Bolu bak, Nasrettin Hoca bir gün ağaçta oturuyormuş. Bir adam gelmiş, köylü halkından bir adam gelmiş, sormuş demiş ki hoca sen ne yapıyorsun? Hoca da demiş ki sana ne?
Hocam hoca demez öyle şeyler harbiden, siz var ya geçmişinize dair yapılan saygısızlıkların bu videoda haddi hesabı yok. Sizin hepinizin geçmişini...
Burak oyunda taklidi yapsana lan hayvan herif.
Poli baba boynuma dola.
Eyvallah Kardeşim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar hocam. Delidir herhalde.
Bir gün bir adam varmış, bütün ağlayanlar güldür.
Ay o adamın anasını.
Abi bir adam şoka girmiş daha üzere.
Eymen sana yani seni meczup olarak
görüyorum hocaya yakıştıramam.
Tolunay Ören çok yakışıklı.
Bak işte salağa bak.
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da beni.
Bu da yolu çekmiş amına koyayım. Senin ben amına koyayım, yolu dinlet bizi.
Tavuğa gidip sormuş. Demiş ki sen günde ne kadar yumurtlarsın?
Ya hep aynı şaka, hep aynı şaka. Kardeşim birazcık aşın kendini. Bak ben anlatayım bir tane de. Bir gün bir Temel'le Dursun otobüse binmişler. Çift katlı otobüs. Temel yer yokmuş, yukarı çıkmış, Dursun aşağıda. Temel yukarı çıkan Temel aramış Dursun'u, demiş ki nasıl gidiyor yolculuk demiş. Tam tersi, özür dilerim. Aşağıdaki Dursun Temel'i arıyor. Nasıl gidiyor yolculuk diyor yukarıdaki Temel'e. Temel diyor ki iyi gidiyor iyi gidiyor da diyor bizim şoför yok.
Telefon numarası.
Orospu çocuğu.
Amına koyduğumun oğlu.
Yusuf Umut'a burnun girsin be.
Ha?
Ne ben amına koyayım.
Benimki daha komikti oğlum.
Ben de senin amına koy.
Abi Özden yengeyle ne zaman tanıştınız? Çok merak ettim.
Çok merak.
Solu bu komik bir fıkradır. Delinin biri bir gün yataktaymış. Sonra yataktan düşmüş. Sonra bir daha yatmış.
Ne oluyor amına koyayım?
Adamın birinin kafasına kağıt düşmüş, adam ölmüş çünkü kağıtta bir ton yazıyormuş amına koyayım.
<laughs> Lan oğlum. Engelleyin çocuk.
Ben video çekiyorsun değil mi lan? Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu evet. Orospu
Amına koyayım, Instagram'a girdiğimiz mi var sanki? Story atmıştım ben 3 saat 2 saat sonra görüyorum. Çıkmayacağım bilerek rahat rahat atıyorum. Nasılsın Tolunay abi?
İnşallah osurursun da rezil olursun.
Abi en büyük fanlarından biriyim.
Siktir git. Bak bir de Şevketli söylemiş. Şehvetli.
Bu bilgiyi yaymamız lazım abi. O yüzden seni kullanmam lazım. Kusura bakma.
Bir bakayım kanka.
Abi hani balık yedikten sonra yoğurt yenmez ya, hani helva yenir ya.
Tamam.
Nedeni şuymuş. Balık öldüğünü bilsin diyeymiş.
Bak işte salağa bak.
Hey Nasrettin Hoca, Ne yapacağım?
Hocam o göl maya tutar mı?
Amına koyayım.
Hikayeye bak, amına koyayım diyor hikaye.
Abi Galatasaraylı olmayı burun farkıyla kaçırmış da.
31.
Bak işte abla ne diyorsun?
Bir adam varmış, kansermiş, sayılı günleri kalmış. Ondan sonra Oğlunu çağırmış yanına.
11. Şaka devam.
Demiş ki oğlum benim sayılı günlerim kaldı, ben öleceğim. Arkadaşlarımı çağır demiş. Onlarla bir şey söylemem lazım. Bir helallik isteyeyim demiş. Çocuk öbür gün işte bir yemek düzenlemiş. Babasının arkadaşlarını çağırmış. Oturmuşlar masaya. Adam demiş ki benim sayılı günüm kaldı demiş.
Kaç? 31.
AIDS oldum ben demiş.
Hayda.
Hakkınızı helal edin.
Ne olmuş?
Yemeklerini yemiş.
İt ne lan?
İt.
İt.
Oturmuşlar masaya. Adam demiş ki benim sayılı günüm kaldı demiş.
Kaç? 31.
AIDS oldum ben demiş.
He.
Hayda.
Hakkınızı helal edin demiş. Yemeklerini yemişler falan. Babasının arkadaşları gidince çocuk sormuş. Sen AIDS değilsin demiş. Kansersin demiş. Niye öyle söyledin demiş. Babası da demiş ki ben öldükten sonra ananı sikmesinler diye.
Hayda hocam yakıştı.
Operatör doktor İlhami Atılgan 49 yaşındaki patolog doktor Murat Tat koronavirüse yenik düşen aşısız hekimler.
Oğlum bana niye haber dinlettin amına?
Abi kızın birinden çok hoşlanmıştım. Kız böyle kızıl falan müthiş.
Aga be, aga be yürek mi dayanır ama.
Çocuk papatya'ya sormuş. Seviyor mu, sevmiyor mu? Papatya da demiş ki.
Mü?
Ya çıktığın delik zengin olacak ya da girdiğin delik. Yoksa çalış çalış ananlama bir karış.
Bir gün bir tolu varmış. Götten yemiş ölmüş.
10 tane at amına koyayım ses kaydı. Bir tane at, 31.
31.
Bak bu kadar kanka, sen delikanlı bir adamsın. Göt veren 10 kere atmış, sen adamın ahasısın amına koyayım senin.
31.
Bak işte salak.
Aa, abi sen gerçek şokersin öyle mi? Evet.
Tolunay çok yakışıklısın.
Bak. Nişanlım olacak insanın dediği şey.
Bir gün bir adam doktora gitmiş. Doktora doktor bey çok mutsuzum hiç gülemiyorum demiş. Doktor da palyaçoya git o seni güldürecek
O palyaçonun anasını sikeyim yeter mi?
Warriors around, don't get caught in the mosh Fuel to the fire, ain't nobody can stop.
Biz bunu dinledik değil mi?
Maganda, holigan, deplasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak, Dolunay Fatih'in götüne bir basacak. Kalk üzerine koşacağız deyip göte basacaklar Fatih'in sonra. Düşüp denize yüzemeyecek onlar, gene göte Fatih'in götüne mi basacağız? Gene fakirlik şöyle bir duracak, yanımda Fatih var elinde yak. Vitrinde mankenler, popüler müzikler, kimi Fatih'e sokuyor bir şeyler. Ambulanslar bir de acil servisler, Fatih'e giren lüks otomobiller. Sentetik kaplarla gül serotoninler, bu gece dünküyle çok fotokopiyken. Sabah olsun, ahan da dün pataşalar olmuş, tabi şaka dostum. Şarkıma söz bir de makam olmuş, bugün elinde taş bir de yak
Tolu'nun bir tane Ali'ye yazması lazım ya.
tutmuş Fatih. Baktık da bayağı bir yapan yokmuş, bunu duyduk ki Fatih'e çakanlar olmuş. Bir rüzgar esmiş ve deniz kudurmuş, bu gece Fatih'in yüzünden suçlu.
Al lan kanka lan. O zaman GG drop mu?